Turn this house into a happy home. My mom's house. Got a happy home.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ahmet Fatih Ankara'dan. Ortalama şöyle söyleyeyim, on beş yaşından beri araba sektörünün içindeyim. Ama polisaj işine profesyonel olarak on iki on üç yıldır yapıyorum. on iki sene falan oldu işte, daha profesyonel pastalar yokken. Biz kılcal çiziye biraz daha fazla yoğunlaştık. Ankara'da ileri gelen birkaç tane psikopat abimle. Dedik ki biz bu işi daha nereye iyi taşıyabiliriz? İnsanlara baktık. Dedik ki yani herkes bu işi yapıyor. Biz dedik ki biz bu işe daha farklı bir şey katalım. Şimdi herkes çizik alıyor dedik. Biz dedik hani bu işi sıfıra indirelim. Hem boyayı düzeltelim. Hem dedim boya böyle daha farklı bir şey olsun. Daha farklı bir çığır açalım istedik. Çok şükür on seneyi bitirdik profesyonel olarak. Ondan öncemiz de var. İşte yıkama dükkanlarım vardı. İşlettik vesaire, devrettik. Şimdi buradayız. Allah'a hamdolsun. Yani bölgenin en yakışıklı dükkanlarından birindeyiz. Bu şekilde bu işe merak sardık. Dedik ki ya kardeşim kendi arabamızı yapmaya başladık çok çok önce. Kendi arabamızı yapıyoruz. Neden dedik daha insanların aracı daha güzel olmasın? Hani tamam herkes çizik alıyor dedik. Biz bu işi daha netleştirelim dedik mesela. Daha iyi pasta çalıştıralım. Daha iyi markalarla çalışalım. Uygulama işini diyelim. Hani car care'ı ortalama on yıldır aralıksız her gün kılcal çizik alıyor ve boya düzeltiyorum. Bu iş değişmedi. Hani bir sadece bir iki, iki buçuk sene kadar tedariğini yaptım bu işin. Bölge müdürlüğünü yaptım, eğitim, seminer vesaire. Birkaç markanın, Şöl Konsept olsun, ondan sonra Trili olsun yani üçte, ondan sonra şimdi yeni markamız var, onun peşindeyiz. Daha iyisi olsun, hep daha iyi ürünler. Dedik ya kardeşim bu ilk önce biz bu işe başladık, hiçbir tane profesyonel pasta yok Türkiye'de. En kabadayısı Meguiar's var ve üç M var. Ondan önce Menzan'la yoktu, bulamadım. Çok eski raflarda Şaşmaz'da İsmail abinin kulakları çınlasın, o satmış, ondan bulduk. Şöl Konsept keza öyle. Merak ettik. Dedik ya kardeş herkes bu markayı kullanıyor. Lan herkes üç M kullanıyor. Sonuç aynı. La dedik biz bunu daha taşıyabilir miyiz? Daha başka marka, daha başka marka araçlarına girdik. Daha işte efendime söyleyeyim kendimiz istediğimiz ürünler oldu. Ürettirdik bunları. Şu an sahada birkaç markanın pastasına mesela ön ayak olduk, destekledik, istedik, dedik ya kardeşim abi pastanın bunu üretin. Bu pastanın bunu yapın dedik. Hani bizi bilen bilir derler ya. Hani biz bu işe mesela biz bir günde bir araba teslim edemiyoruz maalesef. Bir, bizim bir arabamız hani bir dişi ortalama iki, iki güne yakın sürüyor.
İşte kil temizliğiydi, reçine temizliği, demir tozu temizliği. Eğer boya çok kötüyse takozlama yöntemiyle boyayı orijinal değerlerini elimizden geldiği kadar düşürüp işte arabayı ne kadar kurtarabilirsek. Ya burası böyle, biz bunu atlamayız. Ben biraz sanki bu yola baş koydum gibi çünkü ben bu mesleği seviyorum. Ben biraz da böyle farklı bir insanım. Biraz da hani böyle kafamda konuşmaktan ziyade daha çok sanata inanan bir insanım. Hani bence bana sorarsan dersen ki ya kardeş sen biz biz sanat yapıyoruz abi. Yani gerçekten bazı bazı konularda çok yorucu bir iş. Şimdi makine ile alıyoruz elimize ortalama iki buçuk üç kilo. Bir çamurluğa yeni geliyor, yarım saat ısıtıyoruz, boyayı düzeltiyoruz, emek veriyoruz. Bence şahsi görüşüm biz bir sanat yapıyoruz bu işte. Ben bu işinde, bu sektöründe kesinlikle ne iş yapıyorsun? Pastacılığa, ha pastacılığa değil abicim bu iş. Senin milyonluk araban oluyor. Alıyorsun bunu sen. Sen bana geliyorsun, boynunu büküyorsun. Ya Fatih nasıl yapacağız bu işi ya? Bu işi böyle yapacağız abi. O yüzden bu işi kesinlikle uygulamacı kardeşlerim benim en büyük ricam. Ya kardeşim biz pastacılacı değiliz. Böyle bir sektör yok abi. Biz detaylı iş yapıyoruz. Biz gerçekten ruhumuzu koyuyoruz bu işte. Bu iş çünkü gerçekten sabır işi. Mesela üç saatte araba bitiren kardeşlerimiz var. Onlara saygı duyuyorum. <laughs> Sen çalışan, ekmeğini koşturan herkese başımızın tacı. Eyvallah. Hepsi başımızın tacı. Onlar da ekmeğini koşturuyor. Onlar da kardeşimiz. Onlar olmasa zaten biz kesinlikle biz bu işleri yapamayız. Onlar yapacak. Onlar keza kötü yapacak. Bize gelecek, biz düzelteceğiz. Aradaki zaten hani iyi elma, çürük elma bu şekilde ayarlanmış oluyor zaten. Bu iş böyle dışarıdan bakınca çok rahat görünüyor. İşte bir kardeşimiz bir araç almış F on. Siyah. Dedi ki ya kral dedi şu arabayı bir yap şöyle yak böyle yak. Araba bir geldi, her kapı farklı bir renk, kaput farklı, boyalar çok kötü, boyacı kördü galiba, görmüyordu bence gözleri. Hani ondan dolayı öyle boyamış. Ondan sonra fiyat tartışması yaşadık. Dedi ki neyi yapacaksın dedi. Geçmiş zaman. Dedim kaça boyattın arabayı dedim. on lira para verdim, on beş lira para verdim. O zaman on beş liraya yani daha güzel boyuyorlar. Dedi ki neyi düzelteceksin dedi. Kardeşim dedi sana dedim üçe dedim düzeltirim. Çok geçmiş zaman. üçe üç dedim sana yapalım. Ne yapıyorsun kral arabanın boyun alt tarafı dedi sırıtıyorsun ne yapıyorsun diyor. İyi dedim pekala. Kendi aracının üzerindeydi. Ben ufak bir para yaptım. Ne yapıyorsun da ne yapıyorsun dedi. Sinirlendi şimdi o kadar para diyor mecbur kabul de etti. Çünkü başkasına da gidemez. Biliyor ki belki başaramayacak. Hani mi acaba yapabileceği bir şeydi. Çünkü boya bir kere aşındırdığı zaman ya tekrar boyanacak ya yüzde sekiz tekrar boyanacak. Bozacak boyayı, akacak ya da boya çok ısıtacak. Biz de çok ısıtıyoruz ama biz onun boyanın o kıvamını biliyoruz, anladın mı? Yani geliyor böyle, onu ben kıvamındayken yakalarım boyayı. Ne yapıyorum lan dedi, alt tarafı dedi bana dedi pastacılar. Ver la ver ben ne yapacağım? İyi dedim al. Bir aldı, Sadece bir aşağı bir yukarı yaptı, cam falan gitti tabii bu arada. Dedi kardeş dedi siz dedi ne yapıyorsunuz dedi ya nasıl tutuyorum bunu? Ben dedim tutmuyorum kardeş, hani çalışırken beni görürler, ben daha çok temas yani böyle sadece elimle tutarım yani. Makine çalışacak, ben niye kendimi yorayım? Kendimi yoracaksam niye bir pastanın litresinde bir buçuk iki milyar para vereyim yani? Ondan sonra o kardeşimizle de öyle bir anımız oldu. Ondan sonra dedi ki he kardeş bu iş dedi kolay değilmiş. Tabii ki de bu iş kolay değil. Şimdi yazın sıcağında yapıyoruz biz bu işi. Ortalama bir çamurlukta bir sonuç alman için pasta değişir ama bir çamurlu eğer bir de boya düzeltiyorsan kesinlikle yetmiş dereceye geliyor yani bu iş. altmış dereceye çamurla uzanıyor zaten. yetmiş derece oluyor. Zaten sıcak. Makine sıcak, sen sıcak eriyorsun. Diyor ki ne yapıyorsun? Niye bu kadar terliyor? E gel kardeş, gel bir de senin alnın terlesin, bir de seni görelim madem bu iş yapmak kolay söyle.
Now we've been kicking it for quite some time. Remain beside me through my trials in this life of crime. We done fought so many times I forgot to count. I never hit you, not a coward, rather leave your house. Remember back in December when we was tight, sipping Alizé and Cristal, wildin' every night. In my bedroom, promise that I commit to you soon. Tongue kiss me every time you see me step inside a room. Straight out the hood.
Mesela şimdi diyeceksen ki abi bu işe heveslensinler mi? Evet bu işe heveslensinler. Çünkü gerçekten bu işi şöyle söyleyeyim. Bu işi eğer hobi olarak görmezsen bu işten zevk alamazsın. Ama bu iş sanat abi. Bak okşuyorsun. Bu arabanın mesela kaputu çok kötüydü geldiğinde. Biz bu arabayı ne yaptık? Zımparaladık, boyasını düzelttik. İşte elimizden geldiği kadar boya ne kadar müsaitse. Alttaki macun durumu neyse. Son raddeye getirip bıraktık. Bu işin en keyifli kısmı işini bitirip kardeşim arabanı yapıp karşına aldığın zaman şöyle çayını yudumladığın zaman ya abi ben bu işi yaptım diyebiliyorsan, yapmak diyorsan, hani ben ispatlayacağım abi ben sanat yaptığımı göstermek istiyorum diyorsan bu işi yapacaksın abi. Sabırlıysan bu işi yapacaksın. Abi ben çok sabırlıyım ya da sabır bilmiyorum bana sabır öğretsin diyorsan bu işi yapacaksın. Kesinlikle bu iş bilek işidir, sabır işidir abi. Bu uygulama işleri eskiden oto yıkamalarda başladı mesela. Oto yıkama gelirdi araç. Kendi oto yıkamam da vardı. Abi aracın şurası kötü. Pastacılığa yapalım. Sonra biz bu işi biraz daha ileriye taşıdık. Nasıl ileriye taşıdık? Yani biz derken genel olarak bu işi yapan abi ve kardeşlerimden bahsediyorum. Tabii ki kendim değilim, bir tek ben değilim. Dedik ya kılcal çizik mevzuna kafa yorduk. Sonra kılcal çizik mevzusunu açtık. Sonra kılcal çizik derken kalın pastayla derinlik mevzu derken dedik ya biz bu kalın pasta mevzunu iki step yapalım. Aracına göre tabii her araçta yap. İki step yaptık. Sonra dedik ki abi sonra biz başka markalarla tanıştık. Sonra orbital makineyle tanıştık. Oto yıkama yapmıyoruz mesela. Oto yıkamacı kardeşlerimiz var. Bir dükkanımız daha var aşağıda. Orada da oto yıkama işlemi var. Biz mesleği ayırdık. Dedik kardeşim bu iş daha profesyonel olmalı. Daha farklı olmalı. Oto yıkamadan biz bunu çıkardık. Oto yıkamalar ufak ufak şöyle olacak. Ya kendini tamamen kapatacak ya da oto yıkamalar da artık daha çok profesyonel olmaya başlayacak. Ve artık bu iş oto yıkama ve car care olarak ikiye bölünecek. Ben de bundan yanayım, yalan yok. Çünkü herkes bu işi yapıyor. Her eline makine alan pastacı, herkes camcı.
Ama çok gördük öyle camcılarını. Bu dükkana gelen de çok oldu. Yapmış yapmış yapamamış da beni arayıp da hani bana hem ateş edip de ya kral sen bu işi bilmiyorsun, ben seni bozarım, şöyle yaparım deyip de sonra ya biz bunu nasıl yapacaktık kardeş, sen haklıymışsın diyeni de gördük. Dışarıda iki milyarlık işle senin gelip burada beş milyarlık işini kıyaslıyor adam. Görüyorum arabasını dışarıda yap, daha önce benden fiyat almış, fiyatı pahalı gelmiş. Ama gidip dışarıda arabasını yaptırdıktan sonra beni arayıp da ya biz bunu yaptırdık işte küfür eden insanları da anlamıyorum. Bana geliyor kardeşim şu falancaya yaptırdık arabayı. E araba çok kötü. Diyorum ki ilk önce bunu niye bunu yaptın diyorum ki abicim kaç para verdin? Ne kadara anlaştın bu işi? Ha diyor hani ya kardeş çok da para vermedik. bir milyar para ver. E bir milyar para verdiysen kardeşim bir milyarla bu kadar olacak. Şimdi bir milyar para veriyorsun adama. Bugün profesyonel bir pastanın bir litresi bir buçuk iki milyara yaklaşmış. Sen zaten ikisi de pasta atıyor. Zaten bir keçe atıyorsun. Bugün iyi bir keçe kullansan iki yüz lira. E bu adam ne yapacaktı sana? Ha sen dersin ya kardeş ben bu adama dört bin lira beş bin lira para verdim. Bana yaptığı içiliğe bak dersen ben buna varım. Ama öbür türlü eleştirmeden önce de ben soruyorum. Yani eleştirmiyorum genelde. Bana diyor ki Fatih nasıl olmuş? Güzel olmuş abi. Yapılan işin hiçbir zaman kötülüğü olmaz. Ama benim sadece bu kardeşlerimden tek ricam var. Biraz daha lütfen kendinizi biraz daha özen gösterin abi. Bir tık daha sabredin. Bir sigara daha fazla için bir çamurlukla. Daha sabredin, dağınık çalışın ama hakkını verin yani. Yeri geliyor biz komple araba düzeltiyoruz. Bir arabaya bir buçuk iki kilo pasta harcadığımız araçlar oluyor. Hani dediğim gibi araba mı boyuyoruz? Belki araba boyamıyoruz ama çoğu kişinin boyadığı arabayı da adam ediyoruz burada. Saatlerimizi veriyoruz, günlerimizi veriyoruz. Emin olun sağlığımızdan veriyoruz. Çünkü kullandığımız pastaların çoğu ya solvent bazlı ya su bazlı. Ne olursa olsun tozu zaten yetiyor. En başta benim sadece tek ricam mesleğimize ve işinize saygı gösterin. Lütfen ezdirmeyin. Hani ne iş yapıyorsun oğlum dediğin zaman hani böyle gerçekten önce mesleğinizi anlatın. Çünkü gerçekten insanlar bu mesleği bilmiyor. Pasta cilacı diye bir meslek yok abi. Pasta cilacı diye bir şey yok. Abi diyor benim bir arkadaşım var diyor. Senin yaptığın ben söyledim şimdi. Dedim ki kil temizliği, demir tozu temizliği kardeşim. Kalın aşındırıcı, işte kalın ara aşındırıcısı. Ben kalın pastayı daha farklı kullanıyorum. İşte ara kesim veya hare, ondan sonra seramik kaplama diyor. Diyor ki abi diyor sen diyor beni kandırıyorsun. Niye kandırıyorum ben seni? Abi diyor benim de arkadaşım diyor sen böyle böyle yaptın. Bana diyor bir de boya koruma hediye ediyor. Cahil. Ey cahil. Boya koruma başka bir şey, seramik kaplama başka bir şey. Boya koruma işini yaparsın son stepte ya boya koruma ya da seramik yaparsın. Hani boya korumanın üzerine seramik yapamazsın, tutmaz. Bu bir yalandır yani. Ben senin arabanı hem seramik yaptım hem boya koruma yapamazsın. Mümkün değil. Mümkün değil. Çünkü ikisi de art kutup yani. Bu işi tavsiye ederim. Eğer gerçekten de bu işe gönül verip öğrenmek isteyen kardeşlerim olur ise kapımız açık. Adresimiz bura. Gerçekten bu mesleğe gönül vermiş kardeşlerim.
Buyursun gelsin. Asla biz öyle yok bize on bin yer ver, bize yirmi bin yer ver gibi değil. Biz gönül adamıyız. Allah'ın izniyle yani elimizden gelen ne varsa onu yaparız. Öğrenmek istiyorsa gerçekten hani gönül verici, abi ben bu işi öğreneceğim diyorsa herkese kapımız açık. Allah'ın izniyle bu konuda rahat olabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar ki genelde benim telefonum çok şükür çok çalar. Abi bunu nasıl yapalım, bu kombini nasıl yapalım, bunu nasıl yapalım diye. Hani dört dörtlük olduğumuz için değil. Hani biz bu işi çok aman aman şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz değil. Bilgi dağarcığımız çok diyelim. Bilgi dağarcığımız çok. Çok araştırdık çünkü gerçekten çok araştırdık. Çok kafa yorduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Dediğim gibi her zaman Allah'ın izniyle elimizden gelen ne varsa destek olarak size yardımcı olacağız inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Just keep your faith in God, knowing you'll get scarred though. Look at him walking and talking, a little child with my eyes and mouth. Father, watch over little seeds, help me guide them out. Had to change my whole lifestyle. Married my baby's mama, made her my wife now. I'm trying hard, y'all. Maybe in time I'll be a better man. Watching the older couples handle it like.